Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDM Kırcan, oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. Şimdi yeni bir harita, yeni görevler, yeni hikayelerle karşı karşıyayız arkadaşlar. D L C paketimizde. Şimdi ilk olarak gitmek istediğim yer... Yanlış yere mi işaretledim ya? Yo, doğru yere işaretledim. Şurada bir yerde olması gerek. Sen kimsin kardeş? Amiral. Amiral'le konuşmayacağım. Dükkana gitmek istiyorum. Ama yok, önce Amiral'le konuşalım, ondan sonra dükkana gidelim. Sevgili Amiral.
So, a barbarian strolls into camp with Seyka. The two of you promised to find our missing people. Given our desperate situation, I have little choice but to agree. That doesn't mean I like trusting our fate to a stranger.
Kızım desene sizin diğer ekiple karşı karşıyaydım.
Who are you? Where'd you come from?
My name is Aloy. As for my life story, does it matter if I can help?
Kızım söylesene senin sizin ekipten diğeriyle karşılaştın falan.
I suppose it depends on the cost. Compliance has trained its sights on Seyka. And by letting her gallivant off with a foreigner, I may have given her just enough rope to hang herself.
Sorun değil ya, bizim şeye götürürüz kızı.
It seems to me she can take care of herself, but I'll do my best to keep her out of trouble.
Very well. To that end, is there anything you need to know?
I'll do my best to help Seyka bring back your people.
If they're even still alive. Keep her safe if you can.
Tamam. Bunu mu konuşacaktın yani? Bunun için mi bana bu kadar ıvır zıvır?
That's against
Selamünaleyküm. Hmm. Paraya bak. Sarı cevher istiyor, bilmem ne istiyor falan filan. yüz koyuyormuş bu. Bunu alırım. Vallahi aldım. Şunu yine yapalım bir. Maşallah üç bin altı da yok ha. Hepsi üç bin. Sarı cevher neymiş? Şu sarı cevheri bulalım da şunu alalım ya. Bu da bayağı vuruyor. iki yüz kırk iki kırma var. Bayağı iyiymiş. Bunu aldık zaten. Tamam.
Use it better than its last owner.
Şimdi kardeşim sen kaç vuruyorsun şimdi, bir dakika. Bu yüz, bu yetmiş iki koyuyor, bu yüz koyuyor. Yani şunun alternatifi aslında. O zaman şundan vazgeçebiliriz. Biraz bunu kullanalım. Ops.
Şimdi bu yeni aldığım silah şuydu değil mi? Yok bu değil. Nadir. Neyse ya. Aa, koymamış. Bunu şu oku hiç kullanmayacağız demektir. Çünkü bu yetmiş iki vuruyor, bu yüz iki vuruyor. Bunu zaten kullanıyoruz şu an. Bu çok işlevsel bir şey değil. Şunu kullanalım. Benim bir de normal okum vardı. Bunlardan hangisiydi? Bu muydu ya normal ok? Değil. Buydu galiba. Bir dakika. Bunu buraya koyalım. Heh. Dandik okları kullanalım çünkü diğerleri çok harcatıyor bize malzeme. Onun için o riske girmeyelim. Makine kasımız olmadığı için şunlardan üretemiyoruz. Üzücü. Makine kasına ihtiyacımız var.
Got something that might interest you, Huntress.
Şimdi şöyle bir gelelim. Silah geliştirme. Şu silahı geliştirebiliyormuşuz. Bu şu an ne yapıyor? yetmiş altıya elli dört. Bunu bir geliştirirsek seksen altıya çıkıyor. E, ama biz bunu kull- kullanmıyoruz artık. Şu neymiş? Bunu kullanıyoruz. Bunu bir geliştirelim o zaman. Bunun bir tane bobin yuvası boşaldı. Şu yeni aldığımız yayı geliştirebiliyor muyuz? Şunu. Bayağı malzeme eksimiz var abi. Güzel. Bir de şu kıyafet kısmına bakalım. Oraya nasıl gideceğiz abi? Şuradan mı gideceğiz?
You missing?
Not many can do what I do.
Sure you're all right.
Takıldık buraya.
Şimdi yirmi, yirmi, yirmi her şeyin yirmi veren bir kıyafet. Şunları alamıyoruz. Bu da iyi ama. Bakalım bu kıyafet diğerleriyle uyumlu mu? Şey mi? Envanter, kıyafetler. Şimdi üzerimizdeki bu. Bu daha iyiymiş. Tamam. Dur. Bütün savunmaları üç, yüzde üç fazla verdi. Ee, yaylarımızda da şuna bir şeyler ver-, verebiliyoruz bobinimize. Bunu da ekledik. Diğerlerinin bobinlerinin boş olan yer mi? Var mı? Var. Bunu ekledik ona da. Bunun boş olan yeri var mı? Yok. Bunun yok. Yok. Yok, yok, yok. Tamam. Evet, hazırız. Savaşa gidebiliriz. Şimdi ana görev yerimize gidiyoruz. Sağ taraftan ilerleyeceğiz efendim. Ama önce bir otosave yapalım mı? Bu kadar malzeme falan aldık ya. Şurada bir save'imizi yapalım da öyle gidelim.
Ah, I mix a potent
Her bölümde ilk birinci oyunu renkli bir şeydi, haritası vardı. İkinci oyunun haritası daha da renkli oldu. Şimdi D L C'nin haritası daha daha renkli. Daha böyle can canlı, cıvcıvlı, fırfırlı bir şey oldu. Yani her haritada bambaşka renkler katıyorlar. Bambaşka görseller sunuyorlar. Dünyası çok güzel, görüntüsü, sunum. Çok tatlı oluyor ya bu oyunda. Ve yani bunu bir adım bir adım geliştiriyorlar sürekli. Baksana şuraya. Burada devasal bir deprem olmuş ve bu depremin sonucunda yıllardır yanan bir volkanik dağ var. Ya volkanik bir bölge var. Dağ demeyelim de. Şuraya gitmemiz lazım. Oraya nasıl gideceğiz? Şuradan uçarak gidelim abi. Gitmek istediğimiz yer. He, rem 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 rem. Şuradan gideceğiz. Buradan gidemeyiz. Buradan geçebileceğimiz yer var mı? Yok. Geri dön. Köprüden geçmemiz gerekiyormuş arkadaşlar. Yalnız şuradaki manzara da müthiş gözüküyor. Köprüye buradan çıkabiliriz herhalde. Bir dakika, burada bir şey var.
Some kind of crystal.
Hı.
Oh, strong smell.
Kristallerden sekiz tane bulursak özel silah alabiliyoruz.
Merchants might be interested, though. Tracks. Looks like someone else was up here before.
Buraya nasıl çıkabiliriz?
A rush of air.
Buraya çıkmam lazım ama nasıl çıkacağım ki oraya? Hı. Anahtar istiyor. Enekterler nerede becim? Enekterler. Buranın enekleri nerede acaba?
You're missing out.
Adam da amma gitmiş ha.
This note says someone
Üzerinde isim yazı, karalama, denizci falan filan.
stashed a key they found. It's somewhere in the settlement, near a waterfall.
Buralarda şelale öyle mi? Ne bileyim nerede?
Rough day.
Ya şu kadar gelmemize bize bir tane anahtar verseydiniz de. Gitseydik ya kardeşim ya. Lan. Buradaki bir şelaleyi bulmamızı istiyor. Nereden bulayım ben şelaleyi? elli tane şelale var. Allah bilir hangisi. Neyse yolumuza gidelim ya.
Okay, maybe it's time to meet up with Seyka and head to the tower.
Aloy, over here!
Hey, I'm here. So, uh, how do we get to the tower?
These trails will lead us to it. Take your pick.
Okay, let's go.
So you know a lot about my people, but I barely know anything about you. Like who you're looking for at Starlight Rise.
Uh, he's a, uh, fugitive.
Come on. That's all you've got?
Let's just focus on getting to the tower.
So mysterious.
Looks like it's strong against shock damage.
I've got your back! Oh!
Bunlar şey borusu mu? Kanalizasyon borusu mu? Onları mı tutunarak çıkıyoruz yani yukarı?
Hadi çık yukarı. Aslan sesi gibi bir ses var ama ne olduğunu anlayamadım.
A water lord. The other day I saw the tower shoot down an entire flock. Poor things crashed into the sea south of Fleet's End.
Otosave'imizi yaptık. Neymiş? Hmm, biraz malzeme.
Never seen one before.
Oo, oo.
That tower's gotta go.
Gelecek bölüm bunu indiririz. Evet sevgili dostlar, yine güzel bir manzara eşliğinde sizlere veda ediyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.